iki bin yirminin sonbaharında ve iki bin yirmi birin ilkbaharında çimlenmeleri aldık, dikimlerimizi tamamladık. Şu anda saha dokuz yüz hektar, dokuz yüz dört hektarlık bir saha idi. Buranın tamamı ağaçlandırılmış vaziyette. Biz öncelikle yörenin doğal türleriyle ağaçlandırma yaptık. İleride olabilecek yangınlara karşı da yol kenarlarında, yangın şeritlerinde gene farklı türlerle diktik. dokuz yüz on sekiz bin adet buraya fidan diktik. Ayrıca bin iki yüz kilogram da tohum takviyesinde bulunduk. Kızılçam tohum takviyesi. Bu diktiğimiz ağaç türleri kızılçam, servi, zakkum, ceviz gibi ağaç türleriyle buraları ağaçlandırdık. Tabii şöyle, biz bu ağaçlandırma yaptıktan sonra sahayı kendi kaderine terk etmiyoruz. Adeta bir çocuk büyütme hassasiyetiyle beş yıl boyunca takibimizde kuruyanların yerine yenilerini dikiyoruz. Efendim beş yıl boyunca çapalıyoruz, ot almalarını yapıyoruz ve böylece oradaki ağaçlandırmanın dört dörtlük olmasını sağlıyoruz. Ben de en son gittim, hem karadan hem havadan gezdim. Çok başarılı. Arkadaşlarıma da bu noktada teşekkür ediyorum.